Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile arkadaşlar. P U B G Mobile ilk videom oldu bu benim arkadaşlar. Size özetleyeyim ben. Yani uzun zamandan beri video çekmiyorum arkadaşlar. Yani bu kanal yürümez dedim. Abi dedim şöyle bir video atayım dedim. Belki yani dedim ki beğenilir abi. Öyle bir e, duyguya kapıldım. Bir video atayım dedim arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir eğlence moduna girelim. E, bu arada arkadaşlar bakın böyle envanterimi gösterecek olursam böyle on yedi on sekiz tane falan setim var. Şapkalarda abi klasik yine gözlükler falan filan. Hepsi normal abi, fazla yok ya. Hiç e, bu arada e, şu anki hesabımı hiç U C çekmedim abi. Şöyle sezona gireyim. Bakın profili göstereyim sizlere. Oyunlar dördüncü sezondan başladı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu nasıl F beş yapılır, yani rahatça, güzelce, hızlı, seri. Ben şimdi bugünkü videoda onu göstereceğim arkadaşlar. Size iki tane link vereceğim aç-, açıklamada arkadaşlar. Birisi farenin orta tuşla yapmak için F beşi. Bir de işte F beş linkini vereceğim, makro. Onu indirip yapabilirsiniz. Arkadaşlar direktmen ben sen ayarlamayacaksınız. Ben vereceğim direktmen. Hemen şöyle F beşi nasıl yaptığımıza geçebiliriz arkadaşlar. Bakın. Size gösteriyorum. Ee, ben onun kurulumunu başka bir, e, yani nasıl diyeyim? Şu an bu nasıl F beş yapılır videoyu çekeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bu videodan sonra arkadaşlar şey videosunu çekeceğim. Nasıl F beşi orta tuşuyla yapılır, nasıl kurulur falan. Onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce bakın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle telefonda nasıl G T A San Andreas oynanır onu göstereceğim arkadaşlar. Bazı e, arkadaşlarım telefonda nasıl G T A beş oynandığını gösterir. Arkadaşlar bakın, telefonda G T A beş e, yani oynanmaz yani. Telefonda G T A beş diye bir şey olmaz arkadaşlar. Büyük ihtimalle çekenler de e, montaj falan yapıyorlar arkadaşlar. Onlar gerçek değil, onlarla kalmayın arkadaşlar. Ama telefonda G T A San Andreas oynanabilir. Hatta Play Store'dan da bakabilirsiniz ama e, otuz lira arkadaşlar. E, oradan da e, alabilirsiniz, yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de yüklemek için bayağı bir sarf ettim arkadaşlar. E, oyun iki gigabayta dayanıyor. E, ama e, grafikleri falan bayağı bir iyi değil yani arkadaşlar. Şöyle hemen bir oyuna giriş yapalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dream League Soccer iki bin on dokuzda, yani kısacası D L S on dokuzda e, Beşiktaş güncel kadroları göstereceğim arkadaşlar. E, ben şöyle size direkt e, kadromu göstereyim arkadaşlar. Ben e, normalde Dream'de tüm e, oyuncu topluyordum. Ben şu an bu yamayı üstünde e, bu e, kendi Dream kadromun üstüne yapacağım arkadaşlar. Yoksa benim kadrom fena gider. Ee, siz Yaparsanız e, siz de kadronuzu kaybetmek istemiyorsunuz arkadaşlar. Siz de yapmayın. Şöyle arkadaşlar e, hemen kurulumuna geçelim. Şöyle e, ZArchiver adlı programı e, Google e, yani Play Store'dan indiriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra benim size vereceğim açıklama kısmında bir link var. Onu indirip download klasörüne geliyor, giriyorsunuz arkadaşlar.
İnşallah kasmaz. Bilmiyoruz ya. Ha skora bakalım ya, skora skora. Ben şuradan bir çıkabilirsem eğer ki. Bak şu köşeden. Anam takla açmadı. Hadi.
Kırmızı takım
Takla atma, takla atmayı ha öldüm sandım.
kazanıyor.
Ben düştüm aşağı. Ananı satayım ya.